Başka yar bilmem. Ömür boyu gözüme. Bak de, yeter, bakarım. Başım gözüm üstüne. İster aşk denizine, ister hicran gölüne. Ak de, yeter, akarım. Başım gözüm üstüne. Yılda bir olsa bile seviyorum de hele. Senden gelmişse eğer, sefadır bana çile. Yalnız kalbimi değil, koca dünyayı bile. Yak de, yeter, yakarım. Başım gözüm üstüne. Biliyorum, bu aşkın yalnız sensin galibi. Her derdine razıyım, çıkmasın tek talibi. Varsın yağmur yağmasın, sen iste şimşek gibi. Çak de, yeter, çakarım. Başım gözüm üstüne. Tek söz etmem bu sevda vursa beni her yandan. Tanrım beni korusun benden bıktığın andan. Ne kadar sevsem bile bir gün olur dünyandan. Çık de, yeter, çıkarım. Başım gözüm üstüne. Biliyorum sevgili, gönlümde yerin gurbet. İster sılaya çağır, ister her gün sürgün et. Sen mutlu ol bir tanem, sen mutlu ol bir tanem. Ben ömür boyu hasret. Çek de, yeter, çekerim. Başım gözüm üstüne. Seni bu kadar sevmek yalnız benim günahım. Hiç şikayet ettim mi? Bir gün çıktı mı ahım? Bir elimde yüreğim, bir elimde silahım. Sık de, sık de yeter, sıkarım. Başım gözüm üstüne, başım gözüm üstüne.